Arkası yarın.
Amerikalı Damat 6. Bölüm. Yazan ve yöneten Mehmet Köseoğlu. Kayıt, montaj Didem Türkmen. Dinlemekte olduğunuz bu oyun yaşanmış bir hikayeden alınmıştır. Almanya'da yaşayan gurbetçi bir ailenin kızı olan Nilgün, bir lisan kursu sırasında tanıştığı Eldon'la evlenip Amerika'ya yerleştikten sonra bir erkek çocukları dünyaya gelir. Eldon oğluna Sam adını koyarken Nilgün Sinan olarak çağırır. Eşlerden her biri 5 yaşına basan oğullarının kendi inancında olmasını arzulamaktadır. Tamamen sosyetik bir ortamda yetişen Nilgün, annesinin ölümünden sonra büyük bir değişiklik yaşamaya başlar. Kocası onun dini bütün bir Hristiyan olmasını beklerken, o İslamiyet'i öğrenmeye gayret ederek gizliden gizliye namaza da başlar. Bugünlerden birinde Eldon erkenden eve geldiğinde Nilgün'ü namaz kılarken görür. Oğlunun da annesinin etkisi altında kaldığını anlayarak bir mürebbiye tutar. Zira o, oğlunun iyi bir Hristiyan olarak yetişmesini arzulamaktadır. Eldon'ın tuttuğu mürebbiyeye Nilgün pek fazla tepki göstermez. Zira o, oğlunun Müslüman olarak yetişmesi için bu gibi girişimlerin pek etkili olmadığını düşünmektedir. Bu arada Nilgün'ün babası yeniden evlenmeye karar vermiştir. Bunun için yaptığı konuşma sırasında kızının annesine benzemeye başladığını görerek ona çıkışır.
Ah baba, beni anlamıyor. Hiçbir zamanda anlamayacak. Hayır baba, senin dediğin gibi değil. Anacığımın ölüm anı hiç ama hiç gözlerimin önünden gitmeyecek. Sözleri hatırımdan hiç silinmeyecek. Ah biricik anneciğim. Şimdi sağ olsaydı, bu söylediklerimi duymuş olsaydı, hem ağlar hem de sevincinden uçardı. Ah, zil çalıyor. Kim acaba?
Buyurun.
Nilgün Hanım siz misiniz?
Evet, benim.
Hello madam.
Hello.
Adım Mary, mesleğim mürebbiyelik.
Ah.
Sizinle görüşmem gerekiyormuş.
Evet, buyurun girin. Kocam geleceğinizden söz etmişti Bayan Mary.
Oğlunuz kaç yaşında madam?
Madam değil, bayan deyin bana. Bayan Nilgün.
Affedersiniz. Bu hitabetten niçin hoşlanmadığınızı anlayamadım.
Ben Müslümanım, bir Türk'üm onun için.
Pardon bayan, Türk olduğunuzu bilmiyordum.
Oğlumun yaşını sordunuz. 5'ini bitirdi.
Kim geldi anneciğim?
Baban sana bir mürebbiye tutmuş.
Mürebbiye ne demek anneciğim?
Mürebbiye çocuk terbiyesiyle meşgul olan kadın demek yavrum.
Yani ben şimdi terbiyesiz miyim anneciğim?
<laughs> Yok yavrum, öyle değil. Yani senin eğitiminle ilgilenecek demek istedim.
Harikulade Bayan Nilgün, çok zeki bir oğlunuz var.
<laughs> Adı Sinan. Sem de diyoruz.
Ne güzel bir çocukmuş, ne kadar da sevimli. Adı ne demiştiniz efendim?
Nüfusta Sem ama ona evde Sinan diyoruz. Sen de öyle diyeceksin.
Neden? Asıl adı Sam değil mi?
Ben öyle istiyorum. Oğlum adını Sinan olarak bilmeli.
Peki siz bilirsiniz.
Oğluma nasıl bir eğitim vereceğini bilemeyeceğim. Ama en azından kocamın istediği yerine gelmiş olur. Parayla ilgili konuları yarın sabah kocamla konuşursunuz.
Peki efendim.
Ben alışveriş için çarşıya çıkacağım. Sen de bugün evi, etrafı tanı. Sinan'la yakından tanış.
Eldon, Mary meselesi ne oldu? Karın razı geldi mi?
Evet George, beni şaşırtacak kadar kolay oldu bu iş.
Peki mürebbiyeye oğlunu ne şekilde eğitmesi gerektiğini söyledin mi?
Yo yo, henüz bir şey söylemedim. İyi oldu söylediğin. Karım şu sırada alışveriş için süpermarkete gidecekti. Hazır evde yokken Mary'i arayıp onunla bir konuşayım.
Hı hı.
Ne olur ne olmaz. Onunla karımın yanında konuşamazdım.
Alo.
Bayan Mary?
Evet benim, siz kimsiniz?
Ben Sem'in babası Eldon.
Ah, siz misiniz Bay Eldon? Buyurun efendim. Eşiniz Bayan Nilgün'ü arıyorsanız alışveriş yapmak için dışarı çıktı.
Yo yo hayır, ben sizi arıyorum.
Beni mi? Buyurun efendim.
Şimdi söyleyeceklerimi size eşimin yanında söyleyemezdim.
Sizi dinliyorum efendim.
Sanırım eşimin Müslüman bir Türk olduğunu biliyorsunuz.
Evet biliyorum.
Sizi almanın tek bir amacı var, o da oğlumun eğitimi.
Bağışlayınız efendim. Yani Bayan Nilgün bu hususta yeterli olmuyor mu sizce?
Size eşimin bir Müslüman olduğunu söyledim ya.
Kutsal ruh bizi korusun efendim.
Senden oğlumun dini bütün bir Hristiyan olarak yetişmesini istiyorum. Anlıyorsun beni değil mi?
Gayet iyi anlıyorum efendim. Ancak bu hususta endişelerimi de bildirmek isterim.
Ne gibi?
Ben elimden gelen gayreti göstereceğim. Ancak gerek hanımınız gerekse oğlunuz son derece zeki kimseler. Bu işin sandığınız kadar kolay olmayacağını bilmenizi isterim.
Aa, evet biliyorum Bayan Mary.
Ancak seni çok methettiler bana. Bu işin üstesinden yalnızca senin gelebileceğini söylediler.
Elbette bana güvenebilirsiniz. Bu aynı zamanda benim için bir dini vazifedir. Misyonerlik ruhuyla hareket edeceğimi bilmenizi isterim.
Çok teşekkür ederim Bayan Mary. Size güveniyorum. Ücret işine gelince siz endişelerimi giderin, gerisine karışmayın.
Peki efendim.
Aa, aradığımı karıma söylemeyin lütfen.
Söylemem efendim.
Goodbye.
Goodbye.
Mary ne diyor?
Nilgün'den çekiniyor. George, karım çok kurnaz. Oğlumun da çok zeki olduğunu ifade ediyor.
Dini bütün bir mürebbiye tutmakla çok iyi ettin dostum. Bir de kilisede günah çıkartırsan belki bu sayede hanımın da cehennemlik olmaktan kurtulur.
Ah George, o günleri görebilecek miyim acaba?
Telefona bak. Sekreterini arıyor galiba.
Ha, olur. Efendim?
Bay Eldon, Yönetim Kurulu Başkanı Bay Davison sizi ofiste bekliyor.
Sahi mi? Tamam, hemen geliyorum.
Ne var? Arayan kimmiş?
İnanamıyorum. Yönetim kurulu başkanı beni odasına istiyormuş.
Sahi mi? Hayret. O adamın bir çalışanı yanına çağırdığı pek görülmüş, duyulmuş şey değildir. Ama hadi hayırlısı.
Evet öyle. Ne olabilir ki, çok merak ettim.
İyi, git bakalım. Ben de merak ettim doğrusu.
Girin.
Beni emretmişsiniz efendim.
Evet. Gel yanıma Mr. Bill.
Buyurun efendim.
Son 6 aylık bilançolara baktım. Elemanlarınızın sigorta yaptırdığı yeni müşteri sayısında %80'e yakın bir artış var.
Evet efendim. Elemanlarım bu yönden biraz şanslı.
Bu artış şirketimize hayli gelir getirdi. Sizi buraya bunu bildirmek ve ayrıca da bir maaş ikramiye alacağınızı duyurmak için çağırdım.
Çok teşekkür ederim efendim.
Çalışmalarınızdan son derece memnunum Mr. Bill. Eğer ikinci 6 ayda da bilançolar böyle yükselirse, artış devam ederse sizi terfi ettirmeyi ve genel müdür yardımcısı yapmayı düşünüyorum.
Bu iltifatınıza layık olmaya çalışacağım.
Biliyorum Eldon. Şimdi gidebilirsiniz. Size iyi çalışmalar dilerim.
Size de efendim.
Mr. Eldon, genel müdür seni neden çağırtmış?
Teşekkür etmek için George.
Durup dururken ne teşekkürü bu?
Biliyorsun, benim başında bulunduğum sigorta elemanlarının cirosu kaç aydır hep önde gidiyordu ya.
Olabilir. Daha önceleri aynı durumları bizim ekipte yaşadı. Ama bu seyahatlerden ülke için tam çalışma fırsatı bulamadım biliyorsun.
Evet biliyorum. Ama neredeyse benim ekip 6 aydır sürekli bilhassa hayat sigortası dalında hep rekorda kaldı.
Olduğunu kabul ederim de yani genel müdür sırf bunun için mi çağırtmış seni makamına?
Hayır canım, sırf bunun için değil.
Bir maaş ikramiye takdir etmişler. Ayrıca sigortalı müşteri sayısındaki artış devam ederse beni genel müdür yardımcısı yapacağını söyledi.
Ya! Olamaz. Aslında ben olmalıydım ya.
Bir şey mi dedin George?
Hayır hayır hayır, bir şey demedim. Tebrik ederim seni.
<laughs> Teşekkür ederim. Biliyor musun George, bu sevindirici habere rağmen bugün aklım hep evde.
Nedenmiş?
Şu tuttuğumuz mürebbiyeyi Sam kabul edecek mi bakalım merak ediyorum.
İstemiyorum anne, yemek istemiyorum daha.
Olmaz yavrum. Biraz daha ye ki kuvvetli çocuk olasın.
İstemem, yemem anne.
Bayan Nilgün, Sam'le birlikte bahçeye çıkabilir miyiz? Sıkıldı galiba.
İstiyor musun Sinan?
Evet anneciğim, bahçede oynamak istiyorum.
Peki Bayan Mary. Sen çık, ben Sinan'ı hazırlayıp gönderirim.
Peki efendim.
Dur şöyle Sinan, ağzını iyice sileyim canım. Heh, tamam, şimdi güzel çocuk oldun.
Anne, Bayan Mary niçin bana hep Sam diye sesleniyor?
Baban sana bu adı koydu ya, onun için.
Bayan Mary bana ne öğretecek anne?
Bayan Mary sana ne mi öğretecek?
Evet anne, babam söyledi. Bayan Mary bana gerçek dinimi öğretecekmiş. Gerçek dinim İslamiyet değil mi benim?
Elbette İslamiyet yavrum. Yeryüzündeki dinlerin en mükemmeli ve tek doğru olanı İslamiyet'tir. Ve sen Müslüman bir çocuksun yavrum.
Bayan Mary çok güzel şeyler öğretecekmiş. Sonra babam beni elimden tutup kiliseye götürecekmiş. Papaz efendi bana çok güzel şeyler verecekmiş. Güzel ilahiler okuyacakmış kilisede. Çok güzel heykeller gösterecekmiş orada bana papaz efendi. Ya babam söyledi.
Hayır yavrum. Onların hiçbiri iyi şeyler değil aslında. Belki babanın söylediklerini yanlış anlamışsındır. Ben seni İstanbul'a götüreceğim. Orada bulutlara doğru yükselen çok uzun ve zarif minareler var. Orada minarelerden her gün 5 kere müezzinler ezan okurlar. O sesler kulağa çok hoş gelir. İnsan onları duyunca ağlayası gelir yavrum.
Sen hiç ağladın mı o ezanları dinleyince anneciğim?
Ben senin gibiyken annem hep ağlardı. O ağladığı için ben de ağlardım o zamanlar.
Daha önce resimlerde bana göstermiştin o minareleri değil mi anne?
Evet yavrum. Gerçeği o resimlerden çok daha güzel. Sen şimdi bahçeye çık ama sakın Bayan Mary'nin dediklerine inanma. Onun söyledikleri her şey saçma sapan şeyler. Onu bil, tamam mı?
Peki anneciğim.
Ama böyle söylediğimi sakın Bayan Mary'e söyleme canım.
Tamam anneciğim.
Hadi şimdi bahçeye çık ama çağırdığım zaman da hemen eve dön, tamam mı?
Peki anneciğim.
Bayan Mary, Bayan Mary geliyorum işte. Annem müsaade etti bana.
Sam, ağaçların dibindeyim, buraya gel.
Peki Bayan Mary, geliyorum. İşte geldim.
Gel Sam. Şimdi sana çok güzel şeyler anlatacağım.
Ne anlatacaksın, masal mı?
Hayır, sana güzel dinimiz Hristiyanlıktan bahsedeceğim.
Hayır Bayan Mary, ben şimdi oynamak istiyorum.
Elbette, ben de birlikte oynayalım demek istemiştim.
Hayır, ama önce böyle demedin. Öyle değil mi?
Bu çocuk canavar gibi, çok dikkatli olmalıyım.
Niçin cevap vermiyorsun?
Aa, aslında sen haklısın sen.
Bana Sinan da diyebilirsin Bayan Mary. Annem bu ismi daha çok seviyor.
Ama baban da Sam ismini çok seviyor. Sen babanı sevmiyor musun yoksa?
Ne demek? Ben babamı çok seviyorum. O da beni çok seviyor.
O halde çok iyi anlaşacağız seninle.
Neden?
Çünkü seninle ilgilenmemi baban istedi. Sen anlatacaklarımı dikkatle dinlersen baban daha çok sevecek seni.
Ya peki, anlat öyleyse.
Tamam, hem yürüyelim hem de anlatayım.
Hı?
Ver bakalım şimdi elini bana.
Peki Bayan Mary.
Sen hiç kiliseye gittin mi sen?
Evet, babam birkaç sefer götürmüştü.
Kilise çok güzel değil mi? Kilisedeki heykeller, Meryem Ana tabloları.
Hayır, ben kiliseden pek hoşlanmadım Bayan Mary. Annemin anlattığı gök kubbeli camiler, bulutlara uzanan minareler daha güzel geliyor bana.
Aman Tanrım, aman Tanrım, bir felaket.
Hey Bayan Mary, felaket olan ne? Korkunç bir şey mi gördünüz yoksa?
Ah Sam, tek dediğin gibi olsaydı. Tanrı bizi korusun. Ruhul Kudüs bizimle beraber olsun. Ümit ederim bu söylediklerini duymamıştır.
Kim duymamıştır Bayan Mary? Senin Tanrı dediğin şey her şeyi duymaz mı?
Yok Sam, öyle demek istemedim. Bilmeden çok büyük bir günah işledin şimdi, onu demek istedim.
Kim? Ben mi günah işledim? Neden?
O bahsettiğin camilerden, minarelerden bahsetmek çok ama çok büyük günah. Oysa bizim ne güzel kiliselerimiz var. Bizim birer Hristiyan olarak, Amerikan vatandaşı olarak kendi kutsal değerlerimizi sevmemiz, yani kiliseyi sevmemiz, papaz efendiye hürmet etmemiz gerekir. Baban da senden bunu bekliyor, böyle olmanı istiyor.
Ya dur Bayan Mary, şimdi benim kafam karıştı biraz.
Sahi mi?
Amerikalı Damat adlı oyunumuzun 6. bölümünü dinlediniz. Yarın 7. bölümde buluşmak üzere, hoşçakalın.